Evet, merhabalar. Stokçuların yine gözdesi olan modellerden bir tanesi Opel Corsa. Yenilenen Opel Corsa da yine stokçular tarafından bol bol toplanmıştı. Tıpkı kardeşi Peugeot 208'de olduğu gibi. Tamamen farklı yönde iki tane B hatchback 208 Corsa. Siz hangisini daha çok beğeniyorsunuz? Bunu da bu arada yorumlara bekliyorum. Şimdi hem aracın 0 kilometre fiyatına hem de sarı sayfalara bakacağız. Otomatik şanzıman 100 beygir AT8 modellerine baktığımızda Edition, yani uygun fiyatlı olan versiyon 446.900 liralık başlangıç fiyatına sahip. Yani otomatik bir Corsa 446.900 lirayken sarı sayfalarda 365.000, 375.000, 380.000 lira bandında pek çok araç olduğunu görüyoruz. Stokçuların elinde kalan Corsa'nın fiyatına baktığımızda yaklaşık olarak 80.000 lira seviyesinde liste fiyatının altında kalmış gözüküyor. Yani bu araçları satabilmek için liste fiyatını 80.000 lira altına çekmek zorunda kalmışlar Opel Corsa cephesinde. Hem Opel Corsa hem de daha önce incelediğimiz Peugeot'un 208'i %80'lik ÖTV diliminde kalıyor. Çok daha uygun fiyatlıyken bu araçları stoklayan stokçular gördüğünüz gibi fiyatı ciddi oranda kırmak zorunda kalıyorlar. Piyasadaki genel durum bu. Yani kurun sabit hareketi devam ettiği sürece, sabit kaldığı sürece hareketler maalesef minimal hale gelecek. Piyasa iyice durgunlaşacak. Durgunlaştıkça da sarı sayfalarda fiyatların daha da indiğini göreceğiz. Kilit nokta her zaman kur yukarı doğru hareket etmeye başlarsa tabii ki bu durum bitecektir. Onun için hesabınızı iyi yapın, ekonomistleri takip edin, piyasayı takip edin, piyasayı iyi okuyun. Doğru otomobil alma zamanına karar verecek olan sizlersiniz. Bugünkü konum da Opel Corsa ve Corsa'nın fiyat indirimiydi. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.